Selamlar evlat. Atomun kuantum modelinden soru çözümü yapacağız. Atomun kuantum modelini parçalayacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz Bohr atom modeli ile ilgili. Elektronlar çekirdekten belli uzaklıkta, belli yörüngede, dairesel çizgilerde diyorsa doğrudur. Her yörüngenin belli enerji seviyesi var ve elektronlar bulunduğu yörüngenin enerjisini alıyorlar. Bu da doğrudur evlat. Çekirdeğe yakın ve en düşük enerjili halde ise elektronlar temel haldedir. Buna da eyvallah. Enerji verilerek elektron enerji absorpladığında üst katmana çıkmasına, üst katmanlara çıkmasına uyarılma deniliyor evlat. Bu da tamamdır. Elektronlar çekirdek etrafında bulunma ihtimali yüksek olan bölgelere orbital deniliyor dediğinde sağ alt köşemizde gördüğümüz gibi bu atomun kuantum modeline, modern atom modeline aittir kuzum. Bohr atom modeli aşağıdaki taneciklerden hangisinin spektrumlarını açıklamada yetersiz kalmıştır? Bohr atom modeli tek elektronlu sistemleri, tanecikleri açıklayabiliyor. Hidrojende bir, helyumda bir, lityumda evlat yine bir, berilyumda iki elektron var. Bas cevabı. Bor'da da yine bir elektron var. Yani çok elektronlu sistemlerde yetersiz kaldığı için kuantum modeli ortaya çıkıyor. Ne diyor? Yine Bohr atom modelinde yer almaz diye soruyor. Elektronlar yörüngelede düzlemsel hareket yapıyor. Üç boyutlu hareket kuantum modelinde. Elektronların dalga özelliğini gösterdiğini de Broglie ortaya atıyor. Kuantum modelinde olacak. Bu da gitti evlat. Atom enerji verildiğinde uyarılmış kararsız ne diyor? Atom oluşturacağını kabul etmesi, uyarılma, temel hal gibi kavramlar nedir? Bohr atom modeline aittir. Yer almayanı sorduğundan cevabım B seçeneği. Yine yörünge ile orbital karşılaştırması var. Elektronların bulunma ihtimali diyorsa bu orbital olacak. Yani yanlış. İzlediği yol diyorsa yörünge olacak. Bu da yanlış. Elektronlar düzlemsel hareket, tek boyutlu hareketten bahsediyorsak yörünge, üç boyutlu hareketten bahsediyorsak orbital olacak evlat. Her yörüngede en fazla iki elektron değil, birinci yörüngede en fazla iki elektron, ikinci yörüngede sekiz şeklinde devam ederken bu ifadede nedir? Yanlıştır. Her orbitalin bulunabileceği maksimum elektron sayısı değil, nedir evlat? Bir enerji seviyesinde bulunabilecek elektron sayısını iki n kare formülüyle buluyoruz. Dolayısıyla bu ifadede nedir? Yanlıştır. Doğru olan soruluyor bize. Bastık B seçeneğine.
Modern atom modeli ile ilgili soruluyor. De Broglie dendiğinde kuzum dalga özelliği gelmeli aklına. Nedir? Born atom modelinde tanecik olarak bakarken günümüzde modern atom modelinde elektronların dalga özelliğinin de gösterdiği ortaya konulmuştur. Doğrudur. Schrödinger'imiz ne? Kuantum sayılarını ortaya koyuyor. Elektronların bulunma olasılıkları yüksek olan elektron bulutlarını, orbitalleri açıklıyor. O zaman bu ifadem de doğrudur. Heisenberg ne diyor? Elektron gibi küçük bir parçacığın, hızlı parçacığın yerini ve konumunu aynı anda nah tespit edersin diyor. O zaman bu da doğrudur. Bastım, cevabım E seçeneği. Geldim kuantum sayılarıyla ilgili soruma. Baş kuantum sayısını N ile gösterdim. Elektron çekirdeğe olan uzaklığını temsil eder diyor. Nedir anlam olarak? Uzaklıktır baş kuantum sayısının anlamı. Açısal momentum kuantum sayısı, namı diğer L nedir diyor bana? Orbitalin şeklini, cinsini ve bir enerji düzeyinde kaç tane alt enerji düzeyi olduğunu ifade eder diyor. S midir, P midir, D midir, F midir, hangisi olduğunu belirtir diyor. Doğru söylüyor. Manyetik kuantum sayısını M L ile gösteriyoruz. Uzaydaki yönelim anlamına geliyor. Bu da doğrudur. Kısaca bir daha tekrar edelim. Baş kuantum sayısı uzaklık, açısal momentum kuantum sayısı şekil, küresel mi, iki loblu mu, dört loblu mu, yani S mi, P mi, D mi? Manyetik kuantum ise üç boyutlu yapıda yönelimi ifade ediyor. Bunları unutmayacağız. dört S orbitalinde bir elektronun baş kuantum sayısı N, kuzum katsayı direkt baş kuantum sayı nedir? dört olacak. Sonra ne diyor bana? Manyetik kuantum sayısı yani L soruyor. Hemen hatırlayalım. L değerim sıfır alıyorsa S, bir alıyorsa P, iki alıyorsa D evlat. Son olarak da üç ise F diyeceğim. Benim orbitalim S orbitali olduğundan L değerim sıfır. M L değerim de L'nin eksisi artısı aralığında değer aldığına göre eksi sıfır artı sıfır olmayacağından bastım B seçeneğine cevabı. Atomun kuantum modeline göre hangisi mümkündü de mümkün değildir diyor. Kuzum burada nasıl bir yaklaşım sergileyeceksin? N S dersem bu N'im büyük eşit bir olacak. N P dediğim zaman N'im büyük eşit iki olacak. N D dediğim zaman da N büyük eşit üç olacak. N F dersem kuzum N büyük eşit dört olacak. Yani mümkünlü de bir P diye bir şey yok. Birinci enerji düzeyinde tek çeşit orbital var. O da S orbitali. Bu sorumda bana nedir diyor? Sahip olamaz. Yine mümkünlü de mümkün değil diye soruyor.
L'nin sıfır olması S orbitali, bir olması P orbitali, iki olması D'yi yine S ve D'yi karşılıyor bana. Ne, bak ne bakmam gerekiyor? Neye bakmam gerekiyor? Kuzum benim, az önce dedik ya D orbitali N D dersem D büyük eşit ne olmalı? üç olmalı. iki D diye bir orbitalim yok. İkinci enerji düzeyinde S ve P orbitalim var. D orbitalim olmayacağından cevabım C seçeneği. iki S, iki P orbitalleri için eşit olanı soruyor. E baş kuantum sayısı görüyorsun. Anlatmaya gerek yok. ikiye üç gitti. Açısal momentum kuantum sayısı L, orbitalin türü, e kuzum aynı bu orbitaller. O zaman bu nedir? Eşittir. S orbitali bir alt orbitale ayrıldığından L, M, L değeri sıfır olduğundan M L değeri de hangi enerji düzeyinde olursa olsun yine sıfır olacak. Yani üçüncü öncülümde doğru, eşit olan iki, üç. Üçüncü temel enerji düzeyi ile ilgili doğru olanı soruyor. Üçüncü temel enerji düzeyindeysem üç çeşit orbital karşıma çıkacak. üç tür orbital çıkacak. Birinci öncül tamam. Elektronu bulunduran orbital sayısı nedir? N kare formülüyle bulunuyor. Üçüncü enerji düzeyinde n kareden dokuz. O da doğrudur. Ve bir orbitalim iki elektron aldığından dokuz çarpı ikiden on sekiz elektron olmalıydı. Üçüncü öncülüm patladı. Yapıştır, cevap B seçeneği. yedi numaralı sorumda ne soruyor bana? Baş kuantum sayısı bir verilmiş. Orada bir S var. S orbitali, bir alt orbitali var. iki elektron alacak. Yapıştırdım. üç alabileceği nedir diyor? Açısal momentum kuantum sayıları. Hangi enerji düzeyindeyim? üç. üç çeşit orbitalim üç S, üç P, üç D olacağından S'nin sıfır, P'nin bir, D'nin iki aldığı L değerleri olduğundan yapıştır, doğrudur. Dördüncü enerji düzeyinde en yüksek enerjili orbital aynı enerji düzeyinde ise nedir? Orbitallerdeki enerji artışı S, P, D, F şeklindedir. Yapıştır. beş olduğunda en düşük enerjili yine aynı mantık. En düşük enerji nedir? S olacaktır. Buraya da yapıştır. E ikinci enerji düzeyinde iki çeşit orbital olmalı. D olmamalı. Cevabım B seçeneği geldi. Bir atomun baş kuantum sayısı üç, manyetik kuantum sayısı artı bir. N'im üç evlat. Benim karşıma üç S, üç P ve üç D çıkabilir devamı bilgiyi getirmeden önce. Devamını getirdiğim zaman bu zıkkımın L'si sıfır, bunun bir kuzum, bunun ise kaç diyeceğim? iki diyeceğim. Ne soruyor bana? Manyetik kuantum sayısı. E bunun manyetik kuantum sayısı sıfır. Bunun eksi bir, sıfır artı bir olan orbitalleri, bunun ise eksi iki, eksi bir, sıfır artı bir, artı iki olan beş alt orbitali var. E bana artı bir olanı soruyor. S'de artı bir olması mümkün değil. Burada bir tane, burada da bir tane var. Bir orbitalim iki elektron aldığından yapıştıracaksın cevabı C seçeneği olarak. Çıkmış bir sınav sorusu var karşımda. N'i üç olacakmış, L'si ise bir olacakmış. Cancağızım L değerim bir ise orbitalim P'dir. Burada bana M L belirtmediğinden, yani üç alt orbitale ayrılıyor ya, eksi bir, sıfır, artı bir diye bir ayrım yapmadığından üç orbitali bir arada düşüneceğimden üç orbitalim iki çarpı üçten altı elektron alacak. Çerez bir soru parçalandı. üç P orbitali için yanlış olanı soruyor. Gat sayısı üç yapıştır. Açısal momentum kuantum sayısı L'si bir yapıştır. Manyetik kuantum sayısı eksi L artı L aralığında yine yapıştır. üç orbital çarpı iki elektrondan altı elektron alır maksimum. Buna da yapıştır. Küresel değil kuzum. Bu nedir? Çift loblu nah böyle bir benzer şekle sahiptir. Ne dedi? X orbital türü en enerji düzeyinde bulunuyormuş. Kim bu? S orbitalin bir S, iki S, üç S her yerde var. beş tane eş enerjili orbitalden oluşuyorsa bu nedir? D orbitalimdir. Cevabım o zaman Samsun, Diyarbakır yani B seçeneğim geldi. Baktığımız zaman küresel şekilde olan S orbitali var. Birinin hacimsel olarak küçük, birinin büyük olduğunu görüyoruz. Ne bilmeliyiz? Baş kuantum sayısı arttıkça ne yapıyor? Hacimsel olarak büyüyor. O zaman bunun baş kuantum sayısına atıyorum bir S dersem, ne yap buna? Salladım üç S diyelim. Aynı olanı soruyor. Baş kuantum sayısı aynı olamaz. Manyetik kuantum sayısı ki bunların L'si ne? sıfır. sıfır L değerine sahip olan S orbitalinin M L'leri de sıfır. Dolayısıyla kuzum M L değerleri nedir? Aynıdır. Enerjileri tamam S orbitali ama baş kuantum sayıları farklı olduğundan enerjileri de nedir? Farklıdır. Aynı olan soruluyor. Bastım B seçeneğine.
Aynı temel enerji düzeyinde bulunan, atıyorum üçte bulunan hangisinin enerjisi diğerinden farklıdır? Kuzum, iki loblu olan orbitalim P orbitali. Nah böyle yoncaya benziyor, kromozoma benziyor. dört lobluysa D orbitalim. Bu ipne biraz karışık gibi gözüküyor. Nedir? Nah buna benzese de A şıkkına. Ortada bileziği, kolyesi var. Bu da kime aittir yine? D orbitaline aittir. Dolayısıyla aynı enerji düzeyinde üç P mi üç D mi daha yüksek enerjilidir? Tabii ki D. Nereden hatırlayacağız? Aynı enerji düzeyinde S P D F şeklinde enerjilerin arttığını unutmayacağız. Farklı olan P orbitalim daha düşük enerjili bastım. N artı L değeri beş olan en yüksek enerjili orbitalin hangisi olduğunu iddia ediyor. Önce N artı L'yi hatırlayalım, bulalım, sonra konuşalım. Nedir bunun baş kuantum sayısı? beş. L'si ne kuzum? S orbitali sıfır, beş çıktı. dört, L'si bir, yine beş çıktı. Nedir? üç. Bunun L değeri iki, yine beş çıktı. dört artı sıfırdan dört, beş artı birden altı geldi. Denizli, Diyarbakır S L oldu. Gitti. Şimdi bu manyakların N artı L'si beş eşitse kelime işaret getirmiyoruz. Titremeye başlamıyor. N'i büyük olanı seçiyoruz. E, N'i en büyük olan burada kim? beş ise o zaman enerjisi daha yüksek deyip patlatıyoruz. Neymiş? N artı L'ye bak. Eşitlik varsa N'e bakacaksın. Eşitlik yoksa büyük olan daha büyük deyip geçeceksin. Üçüncü temel enerji düzeyinde bulunan bir orbital için. Şimdi üçüncü enerji düzeyinde üç S olur, üç P olur, üç D de olur. üç olasılığı aynı anda düşünmeliyiz. Kesinlikle yanlıştır diyor. S orbitali bir alt orbitale, P orbitalim üç alt orbitale ayrılırken D orbitalim beş alt orbitale ayrılıyor. O zaman en fazla iki elektron alır cümlesi S için geçerli olabilir. Açısal momentum kuantum sayısı sıfır, bir, iki idi L değerleri. Dolayısıyla iki D için geçerli olabilir. dört S orbitalinden nedir diyor enerjisi? Yüksektir diyor. Şimdi enerjisi üçüncü temel enerji düzeyinde. üç S'nin N artı L'si üç. üç P'nin ne? dört. Ama S'si ne olduğunda? Yüksek olduğundan, S'nin n'i yüksek olduğundan dört S'nin enerjisi yüksek olur.
üç D'ye baktığımız zaman üç D'ninki yüksek olacaktır. Çünkü bunun N artı L'si beş yapacak. Yani ne diyor? Enerjisi dört S orbitalinden yüksek olabilir mi? üç D olduğunda olur, diğerlerinde olamaz. Kesinlikle yanlış diyemem. Elektron bulutu küresel S demektir. Bu da tamam. Ancak manyetik kuantum sayısı bunun sıfır kuzum, bunun eksi bir ile artı bir aralığında, nah bunun ise eksi iki ile ne aralığında? Artı iki aralığında, yani üç olması mümkün değil evlat. üç P, üç D, dört S verilmiş. Bana enerji karşılaştırması soruyor. Ne edeceğim? N artı L'ye bakacağım. Bu adamın N'i üç, L'si P orbitalinin bir olduğundan dört geldi. N'im üç, L'm iki kaç gelecek? beş gelecek. N'im dört, L'm sıfır, dört geldi. beş ikisinden büyük olacak. En büyük olan D olacak. iki şıkkım kaldı. Eşit olduğunda neye bakacaktık? N'e bakacaktık. N'i büyük olanın neyi büyük olacaktı? Şu ikisinde enerjisi büyük olacaktı. O zaman dört S'nin daha büyük, bastım B seçeneğine. Evet, D orbitali ile ilgili yanlış olan soruluyor. beş alt orbitale ayrılıyor. Evet. Üçüncü enerji düzeyinden itibaren şu şekilde ifade edebiliriz. Yer alabiliyor. Evet. E, beş orbital iki ile çarptın on elektron bulunuyor. Evet. Geldim L değerim iki değerini alıyor. O da evet. Ancak etrafa yönelmiş zıt iki lobdan değil. Nedir? dört lobdan oluşuyor. Bas cevabın Denizli'ye. Geldim videomun son sorusuna. iki S ve iki P X elektron yoğunluğu sınır yüzey diyagramları verilmiş. Bana hangileri eşit diye soruyor. N'leri aynı. Bu adamın L'si sıfır, bunun L değeri bir. N artı L değerleri aynı olmaz. N artı L değerleri aynı enerji düzeyinde. Ne diyeceğim ben? N'leri aynı, L'leri farklı olduğundan enerjileri de aynı olmaz. Ancak alabilecekleri elektron sayısı. Evet, bu P orbitali ama üç tane P orbitalinden sadece bir tanesi. Bütün orbitallerin bir tanesi iki elektron aldığından bunların alabilecekleri elektron sayısı eşit olacak kuzum. Kimyayı parçalamaya devam. İşin gücün rast gelsin. Burada cevabımız yalnız üç olacak.